Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle deneme sınavı çözeceğiz. iki bin yirmi üçün ilk videosu olacak arkadaşlar. Bu videolara iki bin yirmi üç için hazırlamış olduğum ayrı bir oynatma listesi yok. Deneme sınavı oynatma listesinden en son paylaşmış olduğum videodan devam edebilirsiniz. İsterseniz baştan başlayarak izleyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde çözmeye çalışacağım arkadaşlar, çünkü üst kattan çok gürültü geliyor. Tadilat fantazisi komşularımız var maalesef. Matkap sesi, çekiç sesi eksik olmuyor. Ondan dolayı hem benim dikkatim dağılmasın hem de size gürültü yansımasın diye hızlı bir şekilde çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Yukarıdaki cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Öncelikle arkadaşlar ben daha önce paragraf soruları paylaşmıyordum. Paragraf sorularına yer vermeye çalışacağım. Fakat herhangi bir yerden alıntı yapmayarak kendim böyle bazı yerlerden, akademik kaynaklardan biraz değiştirerek karşınıza çıkarmaya çalışacağım. Bundan sonra paylaşamazsam bilin ki telif hakkından dolayı paylaşmıyorumdur. Neyse, hemen ilk sorumuza bakalım. Yukarıdaki cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir? Arkadaşlar ifadeye dikkat, söylenilebilir. Şimdi burada zic gözlem sonucu elde edilen astronomik değerlerden hareketle oluşturulan cetveldir şeklinde bir tanım cümlesi karşımıza çıkıyor. O yüzden yorum cümlesi olamaz. Çünkü tanım cümlesinde yorum olmaz arkadaşlar. Zaten cevabı da söyledik, tanım cümlesi. Öznel yargılı bir cümledir demişiz C şıkkında. Dediğim gibi tanım cümlelerinde böyle öznel yargı değil nesnel yargı olur. Cümlede üç adet sıfat tamlaması bulunur. Baktığınız zaman bulamayız. Yok çünkü devrik bir cümle değil. Bunu da eliyorum. Cevabımız B şıkkı. Geçiyorum ikinci soruma. Yukarıdaki cümleye göre aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Yine altını çizmişiz ama ben tekrar çiziyorum. Dikkat edelim. Hami, Osmanlı toplumu gibi sosyal, onur, statü ve mertebelerin mutlak egemen bir hükümdar tarafından belirlendiği bir toplumda sanatçının belirli bir kültür çerçevesinde sanatını ifade edebilmesine yardımcı olan kişidir. Batı'da patron, mesen gibi isimlerle de anılmaktadır. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman hamilik önemli bir mertebedir. Paragrafın bütününde bunu görebiliriz. Bu şıkkımı ne yaptım? Eledim. Hami Osmanlı toplumunda sanatçının sanatını ifade edebilmesine yardım eder. Bakalım, sanatını ifade edebilmesine yardımcı olan kişidir demişiz. Altını çiziyorum. Ne yaptım? Bu şıkkı da eledim. Hami batıda değişik isimlerle karşımıza çıkabilir. Batıda patron, mesen gibi isimlerle karşımıza çıkıyormuş. Bu şıkkı da eliyorum. Hami Osmanlı toplumunda hükümdarın sağ kolu olarak da bilinir. Böyle bir ifadeye rastlamadım. Hami sanatçı için önemli bir kişiliktir. Zaten onu şurada da görüyoruz. Hami Osmanlı toplumunda sanatçının sanatını ifade edebilmesine yardım eder. Bu şıkla bağdaştırdığımız zaman E şıkkını da eleyebiliriz. Ama D şıkkı arkadaşlar paragrafta söz konusu değildir. Geçiyorum üçüncü soruma. Şöyle bir ayarlayalım arkadaşlar. Tam ayarlayamadık.
Bir saniye. Şöyle iyi, tamam. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Yakın arkadaşlık, dostluk, danışmanlık manasındaki nedimlik, muhasiplik aslında Orta Asya'dan itibaren var olan ama İran Sarayı'nın kurumlaştırılıp Selçuklu Devleti'nin benimsediği, Osmanlı Devleti'nin sürdürdüğü mevkilerdir. Muhasiplerin mesafeli ve bilgilendirme, danışmanlık ağırlıklı yakınlıklarına karşılık nedimlik, samimi arkadaşlık, eğlenceli dostluğu ifade eder demişiz. Arkadaşlar A şıkkına baktığımız zaman nedimlik muhasiplikten daha önemlidir. Tamam, bir karşılaştırma var ama arasındaki benzerlik anlamında bir karşılaştırma var. O zaman A şıkkını eliyorum. Bize ulaşılabilen maddeyi soruyor. Her ikisi de akrabalık anlamına gelir. Böyle bir durumda söz konusu değil. Orta Çağ'dan, bakın Orta Asya'dan itibaren diyor. Buraya da dikkat edelim. Soruları doğru okuyalım. C şıkkında ne yaptık? Eledik. Muhasiplik sahiplenme anlamına gelir. Hayır, danışmanlık ağırlıklı yakınlıklarına karşılık demişiz. Bu şıkkı da eliyorum. Geriye zaten E kaldı. Nedimlik samimi arkadaşlık iken muhasiplik danışmanlık niteliği taşır. Cevabımız E şıkkı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk üç sorumuz oldukça kolaydı. Paragraf soruları zaten çok zor olmaz edebiyatta. Türkçe için bir şey diyemem ama edebiyatta genelde kolay sormaya çalışıyorlar paragraf sorularını. Şimdi dördüncü sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuzda yazarın metinde yer alan dizeleri alıntılamasındaki amacı ne olabilir? Şimdi arkadaşlar şöyle okuduğumuz zaman bir şey anlamayabiliriz. Bu önemli değil. Ö S Y M sorarsa böyle de sorabilir, farklı bir şekilde de sorabilir, anlaşılır bir şekilde de sorabilir ama bu tarz sorulara son zamanlarda yer verdiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir düz yazı vermiş, altında beyit demiş, sen gidersin, senin ardınca gözüm yaşı gider, müşkül oldur ki kişi kalır yoldaşı gider demiş. Yani düz yazıyı pekiştirmiş değil mi? O zaman E şıkkına baktığımız zaman mensur metinde alıntıları pekiştirmek olduğunu görüyoruz. Geçiyoruz beşinci sorumuza. Yukarıda bilgileri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Türkçe söylemek, milli olmak, mani hoyrat bayatının divan şiirindeki türevi olan tuyu türünün de en önemli ismi soruluyor. Cevabımız birçoğunuzun da tahmin edeceği üzere Kadı Burhanettin. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Altıncı sorumuz değişik bir soru yine ama kolay bir soru. Toplum hayatında semadaki mabutların kurban sunmak, ölünün ruhunu yerin dibine göndermek, fenalık, hastalıklar ve ölümler gibi fena cinler tarafından gelen işleri önlemek, hastaları tedavi eylemek falan filan. Şimdi arkadaşlar bu tarz görevleri kim üstleniyor halk edebiyatında? Şaman, kam, baskı, ozan. Başka ekleyebilir miyiz buraya? Bu kadar. Ben de bu kadar biliyorum. Ama Leyla arkadaşlar olamaz. Leyla divan edebiyatındaki sevgili anlamında karşımıza çıkan bir kahraman.
Şimdi yedinci sorumuza geçiyoruz. Türk halk şiirinin nazım birimine ne ad verilir? Tabii ki dörtlük arkadaşlar. sekizinci sorumuzda yine çok kolay bir soru. Ö S Y M'nin bu tarz sorulara yer verdiğini yine son zamanlarda görüyoruz. Buraya bir nutuk örneği de verebilir, mani örneği verebilir, türkü örneği verebilir, koşma örneği verebilir, bilemeyiz. Ama örnek üzerinden sorar. Tanımını verip sormaz. Örneğini verir, öyle sorar. Şimdi burada şiirimiz var. Şiirimizi okuduğumuz zaman bakalım ne anlayacağız. Kıldan köprü yaratmışsın. Gelsin kullar geçsin deyu. Hele biz şöyle duralım yiğit isen sen geç e Tanrı. Şimdi burada Tanrı'ya bir meydan okuma, biraz onu hafife alma durumu var. Yani hafife alma da demeyelim aslında ama yani sen bize diyorsun ama hadi sen geç diyor. Sırat Köprüsü'nden diyor. Yani Allah'a bu şekilde bir ifade ile yaklaşmak normalde şirk anlamı taşır. Öyle değil mi? Dinle dalga geçmek, Allah'ı böyle hafife almak şirk anlamı taşır. Biz böyle eserlere arkadaşlar şathiye diyoruz. Aslında burada dinle dalga geçer gibi bir durum söz konusu var ama aslında öyle olmadığını da belirtmek lazım. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Oldukça güzel bir soru bence arkadaşlar bu soru. Hemen arkadaşlar bilgileri bir okuyalım. Daha ziyade yarı aydınlık yarı karanlık. Şöyle altını da çizelim de rahat çözelim arkadaşlar. Yarı aydınlık yarı karanlık vakitleri tercih eden Fecriati şairi. Bakın Fecriati şairiymiş. Akşam ile şafak arasındaki bir atmosferi hasta kamerle, elmas nücumla yani yıldızlarla süsler. Bu arada arkadaşlar akşam ile şafak, bunun da altını çiziyorum. Akşam şairi olabilir yani. Böylece aydınlıkta olmayan manzaranın kalan kısmını okuyucunun yorumuna bırakarak ondan alacağı yardımla edebi metnin zenginlik kazanacağına inanır. Şimdi buraya kadar bulamadık diyelim. Burada da eserini vermiş arkadaşlar. Şiiri Kamer serisi böyledir. Cevabımız C şıkkı Ahmet Haşim. Ahmet Haşim'i biz zaten akşam şairi olarak biliyoruz. Geçelim onuncu sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Ahmet Haşim'in şiir görüşüyle bağdaşmaz? Şiir, Resullerin sözleri gibi türlü tefsirlere yani yorumlara açık olmalıdır. Evet, anlaşılır olmayacak arkadaşlar. Yoruma açık olacak.
Bunu eliyorum. Şiir her şeyi nesir kadar açık açık söyleyebilmelidir. Şimdi A şıkkıyla zaten çelişti B şıkkı. C, D ve E'yi okumaya gerek yok ama biz emin olacağız ya, yüzde yüz vaktimiz de bol. O zaman okuyalım. Şiir bir hikaye değil, sessiz bir şarkıdır. Bu şıkkı da eliyorum. Nesir anlatmak, şiir duyurmak içindir. Doğru. Yani Ahmet Haşim'e göre doğru. Şiirin dili sözden ziyade musikiye yakın ortalama bir dildir. Evet, bu şıkkı da eledik. Ahmet Haşim'in görüşüyle E şıkkı da bağdaşır. Ama B şıkkı hepsiyle çelişiyor arkadaşlar. Geçelim on birinci sorumuza. Namık Kemal eski edebiyata eleştirilerini sık sık dile getirmiştir. Nitekim en parlağı en büyük yalandır, doğrusunu bul beni inanandır diyerek aşağıdakilerden hangisini kastetmiş olabilir? A şıkkına bakıyoruz. Eski edebiyatın hayal dünyasına ve gerçekten uzak oluşuna. Bence olabilir. O zaman buraya soru işaretini bıraktım. Eski edebiyatının hep vefasız güzele seslenmesine. Yani bu cümleye göre arkadaşlar bunu çıkaramayız. Bunu eliyoruz. Eski edebiyatının dili ağır oluşuna. Şimdi yine bakalım, en parlağı en büyük yalandır. Doğrusunu bul beni inanandır. Hayır, buna da ulaşamayız. Eski edebiyatın söz sanatları ile dolu olmasına. Bunu da eliyorum. Eski edebiyatın göz için kafiye anlayışını benimsemesine. Şimdi arkadaşlar bunu da elemem icap ediyor bu cümleye göre. Ama eski edebiyatın hayal dünyasına ve gerçekten uzak oluşuna, şimdi şöyle baktığımız zaman cümlemize en parlağı en büyük yalandır. Yani ne diyor? Hayal dünyası var diyor. Gerçekten uzak diyor. Cevabımız A şıkkı. Geçelim on ikinci sorumuza. Necip Fazıl Kısakürek Poetika başlıklı yazısında şairi aşağıdakilerden hangisiyle nitelemiştir? Zaman zaman bu soruya ben geçen sene yer verdim diye hatırlıyorum. Oynatma listesinin tamamını izleyemeyecek arkadaşlara bu güzel soruyu tekrar paylaşmak istedim. Cevabımız C şıkkı, ilahi emanetin sahibi. on üçüncü sorumuza geldik. Yukarıdaki görüşü destekleyen edebiyat akımı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu soru biraz zor bir soru. Ama arada böyle zor soru da sormamız icap ediyor. Söylenmemiş ve görülmemiş olanı söylemek konusunda dış dünya ile iç dünyayı birleştiren akıl değil hayal gücüdür. Şair bu güç yardımıyla fikir ve imaj çağrışımlarını cesur, çarpıcı bir şekilde sunabilir. Arkadaşlar bu görüşü destekleyen kübizmdir.
on dördüncü sorumuz nasılmış bakalım. on dördüncü sorumuz oldukça kolay bir soru. Yukarıdaki beyitte altı çizili kelimeler arasında hangi edebi sanata başvurulmuştur? Kadehi gördük, badeyi gördük, sakiyi gördük. Bunlar arasında arkadaşlar bir anlam ilişkisi var değil mi? Bunlar arasında bir anlam ilişkisi varsa cevabımız ne olur? Tenasüp olur. Cevabımız E şıkkı. on beşinci sorumuza geçelim. Yukarıdaki bilgileri verilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Demiş ki mısra işlevini yitirdi şeklinde görüş beyan etmiş. Tragedyalar adlı şiirinde ise mısranın işlevini kırdığı görülür demişiz. Buraya kadar okuduk, yapamadık olabilir. Bakın burada eserini vermiş. İkindi Üstü adlı kitabı başta Orhan Veli olmak üzere eleştirilmiş. Şair de bu kitabını yok saymaya çalışmıştır. Ünlü Masa da Masaymış ha şiirinin de içinde bulunduğu ikinci kitabı Dirlik Düzenlik de yine garip etkisinde yazdığı bir eserdir demişiz. Aslında oldukça kopya vermiş bize. Ünlü Masada Masaymış ha şiiri, Dirlik Düzenlik, Tragedyalar, İkindi Üstü, bunlar arkadaşlar Edip Cansever'e ait. on altıncı sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki boşluğa hangi yazar gelmelidir? Yayımlanmış tek romanı Gül Yetiştiren Adam'da dindar kimliği sezdirilen kahramanın modernleşme, yanlış batılaşma ve kültürel yozlaşma karşısında kendi değerlerine sadık kalma çabasını hikaye eder demişiz arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı Rasim Özdenören olacak. Şöyle bir düzenleyebilsek arkadaşlar. Ha. Yukarıdaki bilgileri verilen bu roman hangisidir? Burada da bir roman özeti var. Bunu bulacağız. Galip, çocukluk aşkı arkadaşı, amcasının kızı, sevgilisi ve kayıp karısı Rüya'yı karlı bir kış günü İstanbul'da aramaya başlar demişiz. Okur, bu gizemli alemin işaretleriyle dolu İstanbul'da Galip'in araştırmalarını ve karşılaştığı kişileri izlerken bir yandan da bu araştırmaları değişik işaretler ve tuhaf hikayelerle tamamlayan köşe yazarı Celal'in satırlarıyla karşılaşır demişiz. Oldukça güzel bir bilgi var. Arkadaşlar Galip, Rüya, Celal, Kara Kitap adlı eserin Orhan Pamuk tarafından yazılan romanın kahramanları. on sekize geçiyoruz arkadaşlar. Bilgileri verilen yazar hangisidir? Ona göre Türk romanında kahraman genellikle olay çıkaran adamdır. Bununla birlikte Fatih Harbiye'sindeki Şinasi ve Ferit Köy romanlarındaki öğretmenler, kaymakamlar gibi toplumlarını aydınlatmaya amaçlayan kimselerdir demişiz. Cevabımız A şıkkı Peyami Safa.
on dokuzuncu sorumuzda oldukça güzel bir soru bence. Bu sorumuza da bir bakalım. Yukarıdaki bilgileri verilen eserin yazarı kimdir? Dönemeçte adlı eserinde konuyu bir Anadolu kasabasından halk ve aydın ilişkileri çerçevesinde bakar. Romanın kahramanı Doktor Şerif sık sık okuduğu Dostoyevski ve Mevlana arasında ilgi çekici benzerlikler kurar. Doktor Şerif'e göre Mevlana Dostoyevski'nin sağlıklısı, Mevlana ruhları sağlıklı insanların Dostoyevski'sidir. Bence oldukça güzel bir soru, değişik bir soru arkadaşlar. Cevabımız Tarık Buğra. Dönemeçte adlı eseri zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Geçiyorum yirminci soruma. Yukarıdaki boşluğa hangi yazar gelmelidir? Bodrum'u gördük, deniz gurbetçilerini gördük, ötelerin çocukları, bunu da gördük. Ama paragrafı okuduğunuz zaman yine güzel bir bilgi göreceksiniz arkadaşlar. Hızlı çözmek adına ben böyle altını çizdim anahtar kavramların. Hemen işaretliyorum, cevabımız Halikarnas balıkçısı. Diğer adı da Cevat Şakir Kabaağaçlı arkadaşlar. Geçiyorum yirmi birinci soruma. Yukarıdaki şiir hangi şair tarafından söylenmiş olabilir? Cep delik, cepken delik, kol delik, mintan delik, yen delik, kaftan delik, kevgir misin be kardeşlik? Sıradan bir konu işlenmiş. Anlaşılması kolay, edebi sanatlardan uzak. O zaman Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Mehmet Akif Ersoy ve Cenap Şahabettin'i kafadan eleriz arkadaşlar. Geriye ne kalıyor? B şıkkı Orhan Veli Kanık. yirmi ikinci soruma geçiyorum arkadaşlar. Özellikle sert ve ağdalı diliyle söylenmiş olmalarıyla diğer koşmalardan ayırt ve Dadaloğlu tarafından tercih edilen şiir türünü sormuşuz. Cevabımız Varsağı. yirmi üçüncü sorumuzda Pişekar'ı gördük, Kavuklu'yu gördük. Böyle bir soru vardı geçen sene. Tabii bu şekilde değil de ben yine metnini birebir paylaşmıştım. Bu kahramanlar arkadaşlar orta oyununda bulunur. Cevabımız değişik. Son sorumuza geçiyoruz. İstibdat aleyhinde yazdığı şiirlerinden en ünlüsü Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Abdülhamit dönemi romanı olarak nitelendirdiği Sis adlı şiiri kim kaleme almıştır demişiz. Abdülhak Hamit arkadaşlar, pardon <laughs> Abdülhak Hamit nereden çıktı? Abdülhamit dönemi, ikinci Abdülhamit döneminden bahsediyor arkadaşlar. Ahmet Hamdi Tanpınar o şekilde değerlendirmiş. Sis adlı şiir arkadaşlar Tevfik Fikret'e aittir. Arkadaşlar umarım verimli geçmiştir sınavımız, deneme sınavımız. Başka videolarda görüşmek üzere. Olabildiğince hızlı çözmeye çalıştım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yukarıda bir komşumuz var. Tadilat fantazisi var adamda. Ben anlamıyorum yani, bu tadilatları toplasak gökdelen dikeriz. Nereye ne çakıyor, nereyi deliyor bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.